Evet gençler, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant'ta F P S arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. Çok istediğiniz video değil tabi, istemediğiniz, ben kendim yapmak istedim. Arkadaşlar ben arkadaşlar şu anda her zamanki gibi saatin yanında video çekiyorum arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar Valorant nasıl F P S arttırır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben sizlere çok fazla bir adım göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani dediğim gibi Valorant nasıl F P S arttırır sadece size onu göstereceğim. Arkadaşlar başlatma seçenekleri Windows G tuşuna basıyoruz. Buraya arkadaşlar. Arkadaşlar buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz? Buraya arkadaşlar. Arkadaşlar yüzde app data yüzde yazıyoruz. Bunu böyle basıyoruz ya da şuradan aşağıdan şöyle put açabilirsiniz. Arkadaşlar buradan bunu yükse büyütün. App data diyeyim buradan. Local low diyeyim. Benim lokalde galiba. Valorant büyütün lokalde benim. Evet. Arkadaşlar Valorant'a tıklıyorum. Buradan save'e gidiyorum arkadaşlar. Buradan config diyorum. Buradan arkadaşlar benim hesaplarım var gördüğünüz gibi. Windows. Buradan arkadaşlar ne yapacaksın? Burada iki tane seçeneğimiz var. Arkadaşlar Game User Settings'e basıyoruz. Arkadaşlar bunu büyütüyoruz. Burada arkadaşlar çok değişik bir olay var. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi S G Resolution Quality yüz bin. Bunu arkadaşlar siz ee, bunu arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Siz bunu arkadaşlar doksan yapabilirsiniz, seksen yapabilirsiniz. Bunu siz kendinize göre ayarlayın. Oyunda teker teker deneyin. Hangisi size göre uygunsa onu da yapın. Ben tabii yüzde kullanıyorum. Bunu yaparsanız daha çok F P S alırsınız oyundan arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kaydetme diyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Şuradan geri geliyoruz. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar oyundaki ayarlarımız var. Oyundaki ayarlarımız var. Valorant. Arkadaşlar şu an gösteremeyeceğim. Ve direkt Google yazıp sonra göstereceğim. Evet. Buradan sizlere ben direkt göstereyim nerede olduğunu, oyun ayarlarını. Evet. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan hepsini en düşüğe alıyorsunuz arkadaşlar. Bütün grafik şeylerini en düşüğe alıyorsunuz. Hatta yesin arkadaşlar bütün her şeyi en düşüğe alın buradan. Ayrıca de arkadaşlar bu da dediği gibi aynı şekilde Nvidia en yüksek. Ben de şu an nedense bug'dan dolayı kullanamıyorum Nvidia'yı. Ben önceden daha önceden ayar yapmıştım. Dediğim gibi. Gördüğünüz gibi buradan. Zaten burada size söylemiş. Ben bu şeyin linkini aşağıya bırakırım. Windows on uyumluluk ayarlarına basın falan filan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunları da yapmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar Valorant'ta daha çok F P S bunları yapabilirsiniz. Aşağıya bunun linkini bırakırım bu sitenin. Buraya mesela config yazın.
Arkadaşlar M S Config yazan sonra arkadaşlar buradan ön yükleme deyin. Gelişmiş seçenekler deyin arkadaşlar. Buradan işlemci sayısı da kapalı olacak. Şöyle. Siz bunu, bunu açıp buradan en yüksek cihaz miktarını seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ben bunu iptal diyorum. Oradan uygula deyip tamam deyip bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekecek. Sonra arkadaşlar Valorant'ı nereye kurduysanız oraya gidin. C'ye kurmuşsunuzdur. Program dosyası ben de evet, Valorant yok burada. O zaman program Files, evet, Riot Games direkt varmış. Buradan Valorant'a basın. Live deyin. Şuradan bunu sağ klik yapın. Arkadaşlar buradan uyumluluk ayarlarını bir kontrol edin. Uyumluluk sorunu giderme yaparak burada uyumluluk sorunu şey yapabilirsiniz. Neyse, ondan uğraşmanız gerek yok. Buraya yine uyumluluk deyin. Buradan buradan bakın. Windows sekiz yapmışım. Bunu uygulamayacağım. Bunları uy-, ben de Windows sekizdeymiş yani uyumluluk modu. Ben de Windows on arkadaşlar buradan tam ekran erişime devre dışı bırakıyorsunuz. Buradan yüksek D P I ayarlarına girip şuradan arkadaşlar hangisini kapatıyorduk ya? Heh, şu arkadaşlar bunu açıyoruz ve böyle yapıyoruz ve tamam diyoruz. Ve bunu uygula deyip bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan ona şey F P S arttırıyor arkadaşlar. Onun dışında de, buradan kişileştire basın arkadaşlar. Buradan bilgisayarın arka planını siyahtır. İstediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Şöyle. E, bu oyundaki F P S'i de etkiler. Normal bilgisayarın performansını da etkiler. Ben tabi bunu böyle yapıyorum. Sonra buradan başlata geliyoruz. Buradan bütün hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki Throttle Setup'a geliyoruz. Throttle Setup'tan arkadaşlar Throttle Specs'i açıyoruz. Buradan ayarlarımızı yapacağız. C P U ayarlarımızı. Çok önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmamız lazım. Buradan arkadaşlar set mode sizde bakın. Sizde şöyle olacak. Bunu ikisini de kapattıktan sonra bakın iki yüz doksan lira kadar çıkar. Bunu arkadaşlar şuna bas, evet, bundan önce şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Save diyorsunuz. Buradan turn off yapacaksınız. Turn on'da olmaz. Turn on'da da olur da neyse. Turn off yapın buradan arkadaşlar. Sonra buradan set multiplayer yapıp arkadaşlar save deyin. Buradan arkadaşlar ben on sekizde kullanıyorum. Oyunlarda, oyun dışında otuz ikide kullanıyorum. Bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra save diyorum arkadaşlar. Ondan sonra buradan test yapıyorsunuz. Siz hepsini deneyebilirsiniz. on yedi olur. Hepsini teker teker deneyin. Ben en iyi on sekiz olarak bunu start test yapıyorum hatta. Gördüğünüz gibi bakın altmış dokuza kadar çıkabiliyor maksimum olarak. Gayet iyi bir değer. Bunu tabi hemen kapatıyoruz. altmış dokuza en yüksek çıkabiliyor. Tabi bize ondan sonra yetmişe kadar çıkıyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Zaten gayet iyi bir olay. Buradan bunu da ayarlıyoruz arkadaşlar. Bunu sonra aşağı indiriyoruz. Sakın ha bunu kapatayım demeyin arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar gizlilik ve bildirim ve